Selamlar arkadaşlar, yepyeni bir eFootball mobil videosuna hoş geldiniz. Yeni yılın ilk videosu 1 Ocak 2026 Perşembe günündeyiz. Bugün sizlerle birlikte özel oyuncu listesinden mükemmel bir top açacağız. Messi'nin efsane bir kartı gelmiş abi. Şu Messi'ye bir bakar mısınız be? Ekmeğini banacaksın, şuna yiyeceksin yani. Ama tabii ki de çıkartma şansımız çok zor olduğu için para da yatırmak istemedim. O yüzden elimdeki MyClub paralarıyla birlikte açacağız. 5 tane top açacağız. Bugün buradan Happy New Year 2026 görmüş olduğunuz gibi. Ardından şurada bir seçmeli sözleşmemiz var. Oradan bir tane oyuncu alacağız. Oyun bize mükemmel 3 tane efsane oyuncu veriyor. Bunlar 102-103 oluyor. Oyundan Allah razı olsun. <laughs> Konami 40'ta yılda böyle şeyler yapıyor. Kafasına taş düşüyor. Young Boys topu var. Bunu açtınız mı arkadaşlar? Burada Arda Güler falan var. Şimdi 4 tane de buradan ücretsiz topumuz var. Oliver Kahn, Xabi Alonso ve Inzaghi çıkartabiliriz. Bu 4 topta şansımız çok düşük ama bakalım deneyeceğiz. Seçmelisi de var bu arada bunun seçmelisi. Oradan da oynayarak seçebiliyorsunuz. Adaylı sözleşmede kim var? Barış Alper, Serni, Hacı falan var. Bunları da alırız. Önce şurada bir tane topum vardı. Dur bakayım. Aynen. Şimdi şurada bir top var. Şunu bir açalım. Bismillah diyelim, başlayalım. Bu arada beğeni tuşuna basmayı, yorum yapmayı ve en önemlisi abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Bu yıl 10.000 aboneleri aşıyoruz inşallah. Kim geldi abi? Xavi Simons mu? Kaleci gelmiş. Verbruggen. Güzel bir kaleci, genç bir kaleci. Severiz ama yani bizde oynamaz. Bizde gitmez abi. Kaç oluyordur bilmiyorum. Bu adam kaç yaşında? Bakalım. 23. Oha, 1.93. İyi boy. Boyu güzel. Kaleciler zaten uzun boylu olmalı. Şimdi ardından şuradan bir tane seçmeli sözleşme. Bakalım abi kimi alsak. Rashford var. Sol açık. Ofansifte De Bruyne var. Dean Huijsen. Huijsen'ı alalım diyorum ben. Rashford almayacağım arkadaşlar. Huijsen'ı kadromuza katıyoruz. Arda'nın takım arkadaşı. 1.95 boyu var. 20 yaşında da genç ve yetenekli bir oyuncu. Of of of. Animasyona bak. Geliyor baba. Mükemmel cidden. Kramponların altına bakar mısınız? Dean Huijsen alındı. Bunu da kadromuza yolluyoruz. Evet. Şimdi asıl meseleye geleceğiz birazdan. Ama ondan önce şuradan bir top açıyoruz hemen sizlerle birlikte. Haydi bakalım. Bir epic gelmedi hocam. Atlıyoruz hemen. Garcia diye bir tane adam gelmiş. Serbest bırak diyoruz. Direkt takımdan elveda. Come on baby. Bir tane daha açıyoruz. Daha sonra Messi topuna dönüyoruz. Haydi. Ya yapma bunu ya. Bari yani oradaki patlayacak oyunculardan ver. Epic olmasa bile. Şöyle bakacak olursak mesela kim var diye hemen gelelim. Onun dışında şuradan alttaki oyunculardan verebilir mesela. Burada da gayet iyi oyuncular var. Bir bakalım kim varmış.
O kadar da iyi oyuncu yok be. Tanındık böyle çok aman aman oyuncular yok yani. Koopmeiners var, fena değil. Evet arkadaşlar, gelelim biz asıl meseleye. Burası dursun, 2 tane daha hakkımız var. Lionel Messi abi. 5 tane hakkımız var. Buraya paramızı harcayacağız. MyClub parası çok birikmiyor. Ben de oyunu pek oynamıyorum ama bu yıl çok fazla oynayacağız. Üstüne düşeceğiz. Günde 2-3 video bile gelecek bazen. Her gün video atmaya çalışacağım. Kanalı takipte kalın. Bu kanal bomba gibi içeriklerle sizleri eğlendirmeye geliyor abi. Lionel Messi çok iyi. Çıkarsa var ya şurayı yıkarım ortalığı. Johan Cruyff, Franco Baresi'miz var. Ardından Roberto Carlos. Şu Roberto Carlos'u bulsam bile benim için çok iyi. Eric Cantona. Ardından o şey var. Çok iyi bir adam. Bergkamp. Ardından da normal Fasafisi oyuncularımız var. Görmüş olduğunuz gibi burada kim varmış abi? Pavlidis var. Çok da iyi oyuncular yok arkadaşlar onun dışında. Haydi bakalım, bismillah diyoruz. Geliyoruz, Messi'ye tıklıyoruz. 1. Messi'ye tıkladık. 2. Messi'ye tıkladık. 3. Messi'ye tıklıyoruz. Ardından geliyoruz buraya. MyClub parasına basıyoruz. Bir kere iptal, iki kere iptal, üçüncü kez iptal, dördüncü de açıyoruz. Hadi 19 yaşındaki genç Messi. Kop gel oğlum diyecektik ama gelmedi. Başaramadık abi. Değişik bir oyuncu geldi ya. Bu ne biçim isim abi. Serbest bırak diyoruz. Şimdi tekrardan arkadaşlar. Hadi bakalım. 10'dan geriye sayalım. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Ya yapma be. Hiç heyecanlandırmıyor. Yani 250 toptan bir tane Messi bulma şansı çok düşük abi ya. Çok düşük. Yani buradan en az bir şöyle 100 tane falan açacaksın da. Yani 100 tane değil diyelim. Hadi çok abarttım diyelim. 50 tane açsan belki bir ihtimal bulursun Messi'yi. Çünkü 250 tane top var. 150 tane olsa daha iyiydi. Yani oyun hep para yatırma üstüne kurulu bir oyun olmaya başladı artık. Bu da tabii ki de çok çok can sıkıcı bir mesele ya. Çok can sıkıcı. Gelelim abi buraya. 2 tane. Dur abi, bir bir patlatalım. 2 tane patlatmayalım. Gelmedi, yine gelmedi. Santrafor geldi bir tane. Kim gelmiş abi? Oo iyi. Muniz diye bir adam geldi. En azından şu tasarımlı bir oyuncu verdi. Yani elhamdülillah. Ne diyelim. Son bir top. Haydi bakalım gençler. Hala yorum yapmamışsınız. Siz Messi topundan 19 yaşındaki genç o atik Lionel Messi'yi bulabildiniz mi? Yorumlarda belirtirseniz sevinirim. Messi'yi bulan illaki vardır. Yani ilk de açtım abi Messi geldi. 3 hakkım vardı, 3 kere açtım Messi geldi diyenler yorumlarda buluşalım inşallah. Evet, son 3 topa girerken 1, 2, 3 diyoruz. Dördüncü de Messi için basıyoruz hocam. Haydi be epic. Yapma be hocam. Epic vermiyorsun ya. Vermiyorsun hocam epic.
Bu oyun epic vermemek üstüne yeminlenmiş bu oyun. Yani şuradan mesela 250 toptan 3-4 top açıp abi benim MyClub param yok, ben bu kadar açabiliyorum diyen belki de yani 10.000 insanın 100 tanesine falan Messi çıkmıştır. Hadi bakalım abi. Odaklanıyoruz. Enerjimizi Messi'ye yolluyoruz. Lionel Messi. Hadi oğlum Messi. Bu kart acaba kaç oluyor arkadaşlar? 110 falan oluyor mu? Hiç bakmadım. Bastım abi. Gelmedi, yine gelmedi. Stoper. Acaba Messi stoper olabilir. <laughs> Kendimizi böyle avutuyoruz. Stoper Messi falan. Ya bir ara şöyle bir kartlar vardı hani. Kaleci geliyordu. İşte Olivier Giroud geliyordu. Kaleciydi mesela. Çok fantastik kartlar geliyordu. Evet arkadaşlar, son bir hakkımız kaldı. Allah'ın izniyle bunu da açtıktan sonra Messi'yi bulacağımıza inanıyorum. Tabii ki de. Tabii ki de. Son bir top, 5 top açmış olacağız. MyClub parası biriktirirsem bu 6 gün içinde şöyle 400-500 bir 5 tane daha açmak istiyorum Messi için. Ucunu kanattıktan sonra gerisi gelecektir inşallah. Belki gaza gelir, bir ufak miktarda bir şeyler yatırırım oyuna ve MyClub parası satın alırım. Sizlerin beğenisine göre. Bu videoya eğer ki pek gelmiyor, kanalımda videolara beğeni gelmiyor ama 100 beğeni gelirse güzel bir para yatıracağız ve Lionel Messi top açılımı yapacağız. Hadi bakalım 1, 2, 3 kere bastınız ya. Buraya geliyorsun. Bir kere burada Messi'ye tıklıyorsun. Sonra tümünü gör diyorsun. Buradan da bir kere Messi'ye tıklıyorsun. Buraya geldikten sonra son kez bu ekranda Messi'ye bir kere daha tıkladıktan sonra 9'lu aç deyip ok diyorsun. Sonra buraya geliyorsun baba, basıyorsun. Gelmiyor ya. Hiçbir şey. Hiçbir şey tutturamadı Messi. Yani hiçbir şey Messi gelmesi için olmadı. Traore geldi. Boubacar Traore. Tabii ki de serbest bırakıyoruz. Yani bu oyuna artık şöyle bir sistem getirmeleri lazım. Daha önce de FIFA'da, FC'de falan vardı. Yani aldığınız kartlar mesela diyelim 75 gen üstü diyelim İspanyol kartları koyacaksın. İşte sana 90 artı bir tane oyuncu verecek, geliştirilebilir. İşte o oyuncu 100-101 falan olacak. Bu şekilde bir şey getirirlerse oyuna daha fazla çığır açacağını düşünüyorum. Biz bu kadar açtık. Yani Messi'ni uzaktan yakından Messi'ye yaklaşamadık. Şurada mesela en yakın kimi çıkarttık diye bakıyoruz. Şuradan bile bir oyuncu çıkartamadık yakın. Yani sıkıntı kardeşim ya. Ürün ayrıntılarına bakalım. Burada ihtimali yazıyor mu diye bakacaktım ama ayrıntılar. 223 standart top, göze çarpan 20 oyuncu, destansı big time bir tane, 6 tane destansı oyuncu varmış. Çıkma şansı yok sanırım. Burada çıkma şansı yazmıyor. Aynen arkadaşlar. Bir de sıfırla diye bir tane bir ayar var. Ben deli miyim? Niye sıfırlayayım abi? 250'ye tekrar dönecek. <laughs> Evet arkadaşlar, videonun yavaştan sonuna geliyoruz. İnşallah bitti video. Bitti. Ne yapalım? Ben size kadromu göstereyim. Oyun planı diyelim şuradan. İşte bizim kadro böyle. Bir dakika, benim kadro bu muydu?
Yok abi, benim kadro bu değil ya. A takımı göstermem lazım sizlere. Oyun planı listesi A takım, benim kadro buymuş. Allah Allah. Daha fazla yüksek gen oyuncularım vardı diye hatırlıyorum ama demek ki benim kadro böyleymiş. Bir tane 99'luk oyuncu kaynamış araya. Evet, kadro bu şekilde. Yani fena değil. Fena değil arkadaşlar. Bana bir stoper, sol bek, iyi bir orta saha, iyi de bir forvet lazım. Burak Yılmaz'ı 20 liraya aldım diye Burak Yılmaz'ı oynatıyorum yani. Böyle de bir değişiklik. Şöyle bir yedeklerimize, rezerv takımıma bir bakalım. Nwakaeme falan var. Neymar var. Gerçi çok da iyi oyuncularımız yok burada aslında. Yani bayağı bir oyuncu var. Yığınla. Yığınla oyuncu var ama hangi birini oynatacaksın abi? Etkinlikler vesaire, fantazi takımdır, odur budur. İşte Galatasaray kadrosu, Fenerbahçe kadrosu, Süper Lig kadrosu. Yani kuruyoruz bir şekilde. 383 tane de oyuncumuz varmış görmüş olduğunuz gibi. Evet, videonun sonuna geldim. Hepinizin yeni yılı tekrardan kutlu ve mutlu olsun. İnşallah sizlere sağlık, mutluluk, huzur getirir. Hayallerinizin gerçek olduğu bir yıl olur. Kendinize güvenin, inanın, yaptığınız işi severek yapın, başarılı olacaksınızdır. Ben de bu yılda YouTube'a daha fazla önem vereceğim. Bu işi daha çok severek yapacağım. Daha çok üstüne düşeceğim. Kaliteli videolar üreteceğim. Kafa patlatacağım. Efootball üstünden farklı içerikler yapacağız. Daha sonrasında farklı oyun kategorilerinden oyun videoları çekmeye çalışacağım sizlere. Bu kanalda biraz daha böyle karışık oyun videoları olacak. Ama tabii ki de eFootball bizim evimiz. Yani eski adıyla PES. Biz PES'ken başladık. Ben YouTube'a başlayalı 8 yıl oldu arkadaşlar. Ve çok üstüne düşmediğim için iyi yerlere gelemedim açıkçası. Bunu buradan söyleyeyim. Ama bundan sonra tabii ki de üstüne düşeceğiz. Ve bu yıl bizim yılımız olacak. Bu yıl bir hedefim var. İmkansız gibi görünse de başarmak istiyorum ama 100.000 abone olmak istiyorum. Umarım olurum şayet buraya önem verirsem. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın diliyorum. Beğenmeyi, yorum yapmayı ve abone olmayı unutmayın. Sizleri seviyorum gençler. Görüşürüz.